Şu anda gördüğünüz bu ekip sadece bir adada. Ve bu adada 100 gün geçireceğiz.
Bu arkadaş abi yok abi.
Burada bile şako ya.
Aynen.
Kalabalık bir ortam var.
Başlıyoruz mu?
Başladı başladı.
Oğlum benim bilgisayarım dolmuş.
<laughs>
Crafting table bir yaptım mı?
Yapmadı daha yine.
Beyler yemekler bende, yemekler bende, haberiniz olsun.
Ben crafting table yaptım.
Aa, bak.
İhtiyacı olan.
İki tane bırakın ha. İki tane koyun bırakın. İki tane koyun bakın. Bırakın onu da çiftleştirin.
Ha tamam oldu.
Beyler yemek acıkan falan varsa bana gelsin.
Beyler taş devri kazandık şu anda.
Berat tarım değil mi?
Lan oğlum ben gelecektim size ya. Beni de alın.
Nerede?
Evet, ilk günler beyler. Nasıl uyuyacağız, öyle bir sıkıntımız var. Uyumadan geçireceğiz sanırım.
Evet.
Galiba.
Evet.
Güzel.
Koyunları fazla öldürmeyelim. Çiftleştirelim. Daha fazla uyar öyle.
Aynen aynen aynen.
Fazla o zaman
Öyle yapacağız.
Ben de maden
Beyler bana biri kazma verebilir mi ya?
direkt hareket.
Kazma taş mı?
Yok pardon, odun varsa.
Odun ekti ki onlar büyüsün. Şimdi beyler kaç tane lazım?
Fark etmez ya.
Tamam, üstü kalsın.
Bölünenler de fark.
Benim oyuncu direkt acıktı şu an.
Afiyet.
Benim de var.
Berat gel ben vereyim kanka.
Benim hiç açlığım yok daha.
Gel bana, gel bana, gel bana Berat.
Beyler bende 27 tane tohum var.
27 tane.
Bende de 9 tane var.
Tamam.
Deniz.
Beyler demir bulsun biri. Madenin demir bulun. Kova yapalım. Yo bir dakika.
Bir yere bir tane
Ha direkt şu su kenarına bir yere direkt yapsanıza şeyi.
tarım mı?
Aynen tarımı yapın şuraya. Şu karşıya.
Bende tohum var isterseniz benim 34 tane.
Toprak
Ben yaparım.
Bero buraya yap.
toplayıp suyun üstüne mi yapsak?
Buraya bir yere yap kanka şimdilik.
Aynen.
Bende tohum var 34 tane vereyim.
Ben tarım yerini ben hazırladım.
Tom kanka.
Tarım yerini hazırladım.
Ensar'da 34 tane varmış.
Beyler bende de 9 tane var. Ensar gel vereyim kanka.
Emir ben tarım yerini hazırladım kanka suyu.
Buradayım arkanda.
Tamam. Muhsin orayı doldurmasan iyi olur kanka. Ha.
Sen de oraya düş.
Her yere aynı yere koymayın, büyümez ki öyle. Random dikin.
Büyümez mi?
Random dik kanka sağa sola.
Berat nerede vereyim bunları ona.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Benim Berat diyorum.
Beyler ben burayı kapatıyorum. Enderman bana vurmaz inşallah. Ha bakmamışım zaten.
Ben yapıyorum.
Kanka kazma var mı? Madene ineyim de.
Aynen.
Kazma. Vallahi benim.
Gel vereyim ben, gel. Gel vereceğim.
Aynen bende hiçbir şey yok çünkü o konuda.
Neredesin Muhsin? Al Muhsin.
Burada
Attım tahta kazma. Sen misin? Gel. Al.
yok. Alamadım ki ben.
Neredesin Muhsin? Al.
Buradayım.
Ben acıktı benimki ya.
Berat gel para atayım.
Koşun Niye? Nerede? Neredesin? Heh.
Berat bende de yemek var kanka bu arada.
Beyler gece olacak değil mi lan? Niye hiç gece olmuyor?
Koyun öldürmeyin.
Olacak birazdan ya.
Koyun öldürmeyin fazla.
Ben iki tane bıraktım çiftleştireceğiz diye.
Tamam.
Berat yemek vereyim mi kanka?
Ver. Muhsin toprak versene bana.
Bende var 38 tane. Gel gel.
Bende 10 tane şey kırık taş var.
Gel gel. Buradayım buradayım.
Emir kırayım mı?
Ben klavyeyi kırdım.
<laughs> Bu arada telefondan klavye bağlamak çok garip. Öbür telefon okusa aslında daha iyi kayıt alabilirmişiz de şey olarak. Biraz kastırdı gibi sanki. Klavye o kadar bastıktan sonra. Neyse. Burayı biraz düzleyeceğiz Deniz'le. Deniz neden elinde kırıyorsun kanka?
Kardeşim bütün tahtalarımı sana attım.
Teşekkür ederim. Çok iyi bir insansın.
Çiçek de mi kırayım? Ne istiyorsun?
Evet. Arı etrafta uçuyor. Muhsin aşağı düştü. Bir yere düştü. Bas bas bas. Muhsin nereye düştü lan?
Ben şeye düştüm.
Çıkabilecek mi? Çıkarsın çıkarsın.
Gel gel.
Şu an beyler herkes ne yapıyor? Bir genel durum kontrolü yapalım.
Ben sana kanka kürek yapıp getiriyorum bekle.
Ben tohum topluyorum hocam.
Ha, gece olmaya başladı yavaştan bu arada.
Bu ıssız adada ilk gecemizi geçireceğimiz sığınağımızı Emre yapmaya başlamıştı bile. Önce bir an gaza geldik ve kendimizi savaşın içinde bulmuştuk.
Beyler ben bir kılıç yaptım kendime. Creeper'ı patlatmayın. Tozunu alalım. Maden yaparız.
Neredesin? Musi?
Çıkamıyorum.
Gel ver.
Yok ya.
Yemek kimde var? Yemek var mı?
Ver ver bana. Bütün her şeyimi ver bana.
Oğlum bir tane demir kırmızı yaptım onu.
Beyler bir tane canavar <laughs> avcısı ödülü kazandım.
At at at. Tamam.
Yemek var mı?
Burada
Bu iskeletlerin hepsini öldürmemiz lazım.
Kazmamı ver kazmamı.
Sinan Hoca kaldıracak.
Kazmamı.
Şimdi Sinan Hoca kaldıracak.
ben veriyorum, bekle.
Oğlum Q'ya basacağım lan.
Kazmamla baltamı veriyorum.
Beyler yardım edin.
Ya benim de bu kadar bu kadar.
Hayır. Hayır. Eşyalarım nerede?
Kanka. Biz bunları ne yapacağız?
Beyler kendimize bir tane barınak yapıyoruz, tamam mı?
Tahta var mı?
Beyler ben bir yere oda gibi kazmıştım. Oraya gidelim.
Bir tane tahtası olan var mı?
Gelin gelin.
Bir tane tahtası olan var mı?
Emir eşyalarını aldım. Emir eşyalarını aldım, haberin olsun.
Tamam, hepsini alabildin mi?
Ha bebek zombi.
Tamam, sonra verirsin. Barınağa insin herkes beyler.
Bekle bekle. Tahtası olan var mı?
Beyler ben barınak yaptım gelin.
Burası barınak mı lan?
Kanka aç kapı aç kapı aç. Beyler kapı açın. Eşyam da yok zaten, kapı açın şuraya taştan.
Ben kendi kendime bir tane barınak yaptım.
Oğlum gelin buraya gelin. Hello. Hey. Ben burada yer var mı?
Oh yeah, geldik.
Bak ha, hayır.
Muhsin orayı boş ver, herkes aşağı gelsin ya da sen orada kal.
Koşamıyorum.
Ya tahtası olan var mı bir tane?
Allah için söylüyorum.
Allah için söylüyorsun. Biz kim için söylüyoruz? Bana da beyler tüm eşyalarımı verin bana şimdi.
Ya bizim yer ne?
Vereceğim.
Ben nasıl yardım? Bir canım var zaten şu an. Yardım yardım.
Beyler Creeper ölmeyin. Muhsin yaklaşma o kadar. Patlayacak.
Tamam.
Bana takip ediyorum.
Bu niye patlamıyor lan? Aa size odaklanmış. Ben vurayım buna.
Geç geç.
Beyler bana balta verebilecek olan var mı?
Kestik.
Balta pardon, kazma.
Muhsin o ağları bana atsan çok iyi olur kanka.
Tamam bekle şu an şu örümceği bir alak.
Ha harika. Tüm ağları at bana.
Berat senin de harflığın var mı kazma?
Kazma eksik tahta var şu an.
Beyler
Ver ya
Kanka
yemek var mı yemek?
tahta.
yere koyma. Ha.
Var.
Yemek.
Var.
Atın Allah aşkına.
Oğlum bu ne lan? Niye saldırmıyor bu zombi?
Bana yakacak bir şey ver, sana yemek vereyim.
Koy.
Deniz.
Ben hep Muhsin'e vurdum ya. Hasar da almıyor çocuk.
Ben dokundum baba ya.
İlk gün bitmez beyler. Biraz sıkıntıda mıyız?
Almıyorum.
Beyler bir tane olta yaptım. Bir tane olta yaptım.
Baksana kanka.
Dur dur vereceğim şuradaki adamlara.
Tamam tamam.
Çıkma Berat, çıkma Berat.
İskelet öldüren oldu mu hiç?
Çıkma.
Kanka.
Öleceğim.
Kanka Creeper geliyor. Kaç kaç.
Bana yakacak bir şey ver, size et vereyim.
Deniz Deniz Creeper geldi.
Allah rızası için.
Sorun büyük kanka.
Berat bana da balta versene yani.
Kapatsana orayı.
Oğlum ilk oyun kadar fazla harcamamız lazım ama.
Deniz benim mermilerimi bıraksana.
İşi kalbim var. Gerçekten yemek var mı? Hep B'ye basıp duruyorum unutup beyler. Yemekte yok ama toprağım var.
Eşyalarını bana ver git öl. Eşyalarını bana ver git öl.
Mantıklı. Neredesin?
O creeper'ın patladığı yer.
Gel. Muhsin az uzaklaşsana kanka.
Hadi. Tam yok galiba.
Eşyalarımı denize atacağım 2 dakika.
Ben yapmadım ki yerde buldum ben.
Ha, ben atarken bulmuşsun.
He.
Neyse bana dur ben öleyim bir dakika. Ne oldu lan? O ne?
Bana sanki ben de zaten.
Olta atma bana. Ben balık mıyım? Kanka bu ne?
Beyler tahtası olan var mı ya? Ben çubuk yapmam lazım.
Ya bir şeyimiz var iyi, onu da kırmayın. Gidin oltayla şey.
He oltayı harcamayın mal gibi. Bana olta atıyor adam ya.
Ver şunu.
Oh.
Ben boğuluyorum bilerek beyler, geliyorum. Bana eşyalarımı atın.
Fidan buldum. Fidan kırıyorum.
Ben balık istiyorum.
Lan tahtalarımı kim aldı?
Muhsin. Tahtalarımı kim aldı? Neyse Deniz bana eşya...
Emir gel gel ver. Bende
Beyler
Ben vereyim gel.
var.
ben maden gibi bir yere geldim. Haydi bismillah.
Attım.
Oo demir çok iyi süper. Oo kömür de var. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Ben de attım al.
Bismillahirrahmanirrahim. İki tane demir var beyler. Topluyorum.
Güzel.
Güzel. Güzel gelişiyoruz. İkinci gün falan şu an. Üçüncü gün ortalama.
Beyler dördüncü demir. Oo oğlum demir madeni ananı satayım ne oluyor?
Şaka yapıyorsun.
Ben de kömür ekliyorum.
2016 YouTuber gibi.
Evet, video dışında biraz elmas kastık arkadaşlar.
Emir, kazman var mı kanka?
Kanka birisi böyle garanti döne döne bir şey yapmış da onu öyle
Beyler 12 tane demirimiz var. 12 tane demirimiz var. Sakin.
helal olsun.
Şu an beyler bunu öğrenmek istemezdim ama şu an ekranı görüyorsunuz yani. Ne? Bunları Emre senin altında var ya şey var kanka.
Emre.
Bu zombi doğan yer var ya, ondan falan var yakınlarında.
Oo, o zaman Mineshaft var.
Mineshaft değil de.
Evet.
Kanka söylesem mi? Bilmiyorum ki.
Emre bana bir.
Oha beyler. Ben de madene gidiyorum ulan. Atam beni de bekleyin.
Ya aga ben diyorum aha bir daha demir buldum. Oğlum bu maden benden sorulur lan.
Emir, şu üç tane eşyam şunları alsana bak.
Kazma var mı? Emre kazma verir misin?
Kanka kazmam yok ki.
Kanka zaten kısıtlı eşyamız var. Biz sana nasıl vereceğiz?
Tamam kanka. Bilirsin ben.
Oltaya da gerek yok.
Gel.
Aa beyler maden inerken önemli eşyaları bırakak. Bir sandık yapabileceğiz mi?
Yaparız.
Odun yok galiba.
Senin evinde kemik tozu olması lazım ya da kemik.
Odun var.
Onları şey yapsana.
Fidanları ektiniz mi abi? Fidanları ektiniz değil mi?
E, kanka ikili de büyümüyor ki.
İki de iki de.
Aa beyler ben 3 tane kemik, yo 6 tane kemik tozu yaptım.
Büyüyor büyüyor ya.
Tamam işte hemen büyüt onları.
Tamam git git git. Fidanları
Sağ mı tıklıyorduk?
Beyler cümlemize hayırlı olsun.
Aynen.
24 tane demir topladım.
Ağacın içinde kaldım. 24 tane demir mi? Tamam harika. Bu ağacı parçalayın, tohumlarını alın beyler.
Evet.
Ben bir tane daha büyüteceğim şurada bir yerde.
Beyler cümlemize hayırlı olsun. Oha oha beyler evine kadar gideceğiz galiba böyle.
E,
Beyler aranızda girdim aldım bütün odunları kısacak.
helal. Kanka bir tane daha büyüdü arkada. Bak bak bu kendinden büyüdü ha. Ben büyütmedim bunu. Büyütecektim.
Abi ne güzel lan.
Fidanları toplayın kanka. Fidanları toplayın.
Topla topla. Bayağı güzelliyiz beyler. Bayağı iyiyiz şu anda. Emre sen o mağaradan niye çıktın? Biri gelsin. Örümcek şey var.
Emre nereye gittin? Gel buraya. Emre gel.
Tamam.
Altın var burada.
Hayır kanka. Demir eritmemiz lazım altına.
Kanka. Stronghold mu ne var ya ondan buldum. Biri gelmesi lazım yanıma. Açtım beyler.
Taşıyalım.
Emre gel buraya.
Al taş.
Öleceksin.
Tamam ölmedik daha.
Beyler sandığı buldum, haberiniz olsun. Bayağı iki tane kova çıktı bu arada. Kovaya şey harcamayın isterseniz.
Emre iskelet var. Emre iskelet var. Kaç. Emre beni düşürdü.
Deniz yemeğe ihtiyacın var mı? Vereyim bir tane koy.
Emre ben burada öleceğim.
Neredeyse herkes madendeyken ben de bir spawner bulmuştum. Herkes gelişmeye devam ediyordu. Spawner'ı lootladım ve yeryüzüne yeniden döndüm.
Please, please yemek.
Gelme.
Yemek. Hayır hayır at bana.
Berat yumurtayı sağ tıkla mı atıyor, sol tıkla mı atıyoruz?
Sağ.
Yemek at bana. Şey ver.
Aa gelmedi be.
Yemek kalmadı üzerimde.
Oo beyler gelişmişiz sanki.
Yapma abi, ben ölürüm ki o zaman.
Evet.
Canım var.
Seni koruyacağım abi, senin eskortunuz.
Berat benim kovam var kanka. Kovam var. Çiftliği isterseniz karaya çekebiliriz.
Gel gel.
Yok ya böyle iyi de. Ben sürekli kaybedip kaybedip duruyorum işte.
Gel gel.
İşte o yüzden merkeze bir yere çekelim diyorum.
İskelet var göster.
Elmas!
Sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Aynen aynen.
Emir balta
Sakin sakin.
Adam elmas buldu bir dakika.
Elmas şeyle kırılır mı taş kazmayla?
Yok oğlum, demirle kırıldı.
Elması kırmayın sakın taşla maçla.
Tamam tamam.
Koydum ben 3 tane demiri.
Demir kazma. Demir kazma lazım.
Kanka meşale de alın. Vallahi meşale de yapın lütfen.
Tamam sakin.
Ben iki koyuna da buğdayı verdim. Çiftleşmediler kanka.
Ekip elmas toplayana kadar ben onların yanına gitmiştim.
Beyler geldim.
İki tane çubuk attım işte.
Ne oldu lan?
Geldim beyler.
Aa,
Bu uzun maden serüveninden sonra
Emir sen falan.
kayboldu.
Geçti yap.
yeniden yeryüzüne döndük.
Tahta vardı bir sürü. Nerede?
Kanka bende de 3 tane kemik tozu var.
Hayır, iki tane kemik tozunu boşa bastım. Neyse.
Senin kafanı.
Şunları büyütelim şöyle.
Tamam bende 3 tane var onun tamam.
Ben onu ben alayım lan bari.
Oğlum kim elmaslar gelişimini yaptı lan?
Be.
Berat.
Envanterini aldı galiba.
Başarım almak için.
<laughs> Amaç. Kanka her yer ağaç şu anda. Bu ağaçları yavaştan bir kırın siz, bir şey yapın. Arkadaşlar bu ağaçları
Bir dakika neredesin?
kestikten sonra yavaştan bir ev yapacağım ben bize.
Ya idarelik bir ev olsun.
Zaten
Ortak ortak beyler, ortak ev.
ortak ev. Hepimizin sığacağı böyle ne yapabilirim? Askeriye gibi ev yapayım mı? Yataklar dip dibe böyle üst üste.
Oğlum yat zaten oğlum, biz evde zaten yatacağız ya.
Ay, yatmayacağız. Berat yatsa yetiyor zaten.
Yapacağız ya.
Aynen.
Ha o da olur. Abi bir tane yatak koy tamam.
Tamam, mantıklı. Evin tam ortasında yatak olsun hatta. Ya da yatak heykeli yapalım. Geçerken oraya biri tıklasın yatsın. Deniz sen yaprakları hallet, ben ağaçları kesiyorum kanka.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Devam et
Abone
Hayır hayır
istersen daha.
olup like atmayı unutmayın.
ben yukarıdayım şu an denizdeyim.
Bir sonraki bölümde ev ve iskele inşa edeceğiz.